Nokta. Evrendeki tekilliği gösteriyor. Ama onun hareketliliği işte bu evrensel çokluğu belirliyor. Ne kadar hareket ettirilmesi gerektiği, bunun estetik ölçüleri de evreni bir noktadan yaratanın tayin etmesiyle belirlenmiştir. Belki sanatçı işte o sırları keşfetmeye çalışan kişi.
Hayat gibi hat da bir noktadan başlar. Son noktaya kadar hayat çizgisini çeker.
Hat sanatının bütün ölçülerini tespit eden en önemli kriterlerden birisidir. Noktayı koyarsınız, cümle biter. Fakat nokta aslında yeni bir başlangıcın da esasıdır. Nokta ile başlar her şey ve her şey noktayla devam eder. Çünkü noktayı koydunuz, noktalar yan yana geldi, çizgi oldu. Çizgiler harfe, harfler alfabeye dönüştü ve neticede bir cümle oldu.
Her harf başlı başına bir mucizedir. Her harf bir alemdir, bir karaktere sahiptir. O yüzden her harf tek başına anlam taşır. Sesten ötedir, canın içindedir. Hat kişiyi hemen kendisine bağlar. Çünkü harfler de insanlar gibi özellikler taşır. Mesela vav harfinin alnı, tepesi, gözü, gıdığı, çenesi vardır. Başını kucağına gömmüş vav, insanın anne rahmindeki duruşuna benzer. Bu kadar insanidir hat. Aslında İslam alfabesinin ilk harfi bütün harfleri özetler. Elif. Elif en güzel harftir. Çünkü Allah kelimesinin ilk harfidir. Elif varlığı temsil eder. Ehadiyet yani birlik makamıdır. Allah'ın birliğinin sembolüdür. Elif doğruluğun simgesidir.
Nasıl bütün varlıkların aslı Allah ise, bütün harflerin aslı da eliftir. Elif bütün harflerin ortak yönüdür. Çünkü bütün harfler açıldığında, düzeltildiğinde elif haline gelir. Derler ki, elif aslında bir noktadır. O nokta bir göz gibi ağladığı vakit gözyaşı aşağıya doğru süzüldü. İşte o gözyaşı izine elif dendi.
Arabic Persian calligraphy, uh, of course, make use of vertical and horizontal lines. The first two letters contain the principles of all the other letters, because the Aleph is a vertical line, the Ba is a horizontal line, and that where they meet, that point, in fact, is that point under the Ba. Uh, the Aleph symbolizing transcendence, uh, direct relation between the divine and this world, and the Ba, creation, the feminine aspect. So you might say the Aleph is the masculine aspect, the Ba is the feminine aspect. And this is correspondence in the beautiful mosque that you see in the horizon of the city, in the minarets, which are like the Aleph, and the dome, gentle dome, which is like the Ba.
İslam dünyasında hat sanatı iki boyutlu düzleme yazılan bir gönül macerası. Hayatın evveli, ahiri, kendisi, zahiri, batını onun içerisinde. Farklı e, cümleler, hatta bazen bir elif yazarlar. Bir de güzel hayal korlar kendine ah derler. Altına da küçücük teslimiyet yazarlar.
Hat sanatı aslında bir Kur'an sanatıdır. Kur'an'dan, Allah'ın kelamından doğmuş bir güzellik yoludur.
E şimdi Allah bize bir şey söylemişse, bunu da bir şekilde kaydedeceksek, bunu en mükemmel, en güzel, en kusursuz şekilde kaydetmek gibi bir sorumluluk altına giriyoruz. Hat sanatı o sorumluluktan doğmuştur.
Peygamberimizin aleyhissalatu vesselam gönlüne vahyedilen Allah'ın kelamı, hattatın kaleminin ucundan kağıda akar.
Temel itibariyle bizim medeniyetimiz bir Kur'an medeniyetidir. Çünkü e, bütün e, ilimler Kur'an'dan feyiz almış. E, bütün sanatlar da bizim İslami sanatlarımız da Kur'an'ın neşesiyle vücut bulmuş.
Hattat bu en yüce sözü yazarken Allah'ın adını zikreder önce. Kalemini gönül mürekkebine batırır, sonra hayat kağıdına yazmaya başlar.
Yaratma eylemi kalemle yazmaksa, yaratılan da bir yazıdır, bir metindir. Dolayısıyla yani benim e, bu konudaki naçizane görüşüm şudur ki, kainat, yani bunu tabii mecazi anlamda, kainat bir zaten yazıdır. Ve bizim her yaptığımız, yani kendim, her yaptığımız nasıl kainatı dönüştürüyorsa, nasıl kendimizden izler bırakıyorsak, aslında biz o kainata iki satır yazı eklemiş oluyoruz.
Kalemin ucu eğik kesilir. Boynu bükülmeli ki gerçeğin dimdik bir sözcüsü olsun. Kalemin ucu sonra şak edilir. Yani çatlatılır. Böylece kaleme konuş denir. Tıpkı goncanın açılması gibi kalem de açar. Gonca gibi suskun iken açılır, gül olur. Ağzını açar, konuşmaya başlar.
Efendimiz'i güllerle te, e, simgeleyecekleri zaman ortada açılmış bir gülü hamra olur. Etrafında goncalar olur. Yani ashab-ı kiram veya enbiya-i izam her biri susmuş dinliyor. Ama Efendimiz konuşuyor, sohbet ediyor, feyiz bahşediyor. Kalemin e, efendim ağzını şak etmek de hadi artık konuş yani demeye yol vermek.
Oku emriyle başlayan Kur'an'ı görünür hale getiren hattır. Allah Kur'an'da kalem üzerine kasem eder, yemin eder. O sureye Kalem Suresi denmiştir.
There is symbolism of individual letters of the Arabic alphabet. Uh, each letter has a particular life of its own. Each letter is a, is a being. Not only words are being of the Quran, the letters are being. For I'll give you just one example because it's a very uh, extensive field. Uh, you have the famous verse of the Quran, Noon mal-Qalam. Uh, the letter Noon and then the pen. The letter Noon, N, in English, is written in Arabic as a semicircle with a dot in the middle of it. Here it is. It's like the ink pot. And the qalam is the pen, which you put in the ink pot. And that one po- amount of ink that burns like the point in the middle of the noon. And from this, all things are written. So the letter Noon symbolizes the, all the possibilities of existence.
Bu ilahi vurgu kalemi kalemlikten çıkartır. Yüce kelamı yazarak onun bayraktarı olur. Kalem, hak sözünü yazdıkça şereflenir.
Cenab-ı Hak o kaleme yemin ediyor. Onda bir sır var ki Allah ona bir kutsiyet isnat ediyor ve diyor ki Nun vel kalemi ve ma yasturun. Kaleme ve o kalemin yazdığı satırlara yemin olsun. Bakın o satırlarda ne sırlar, ne emirler, ne nehiler, ne müjdeler, ne azaplar, neler gelecek, neler yazacak. Onların hepsine Cenab-ı Hak yemin ediyor. Demek ki kalem o kadar basit bir şey değil.
Kalem, hattatın elinde asil bir varlığa dönüşür. Kalem, hattatın gönlünün sözcüsüdür. Bir dosttur ona. Mübarek harfleri, mübarek sözleri yazan kalem, arınmaya vesile addedilir. Bunun için kalem açıldıkça dökülen yongalar atılmaz, bir kaseye doldurulur. Hattatın ömrü boyunca biriken yongalar, o vefat ettiğinde gasil suyunu ısıtmakta kullanılır.
Kalemin iki kardeşi vardır. Kağıt ve mürekkep. Eskiler bunu ne güzel söylemişler. Kalemin alası, mürekkebin ranası, kağıdın zibası. Yani kalemin en iyisi, mürekkebin en güzeli, kağıdın en değerlisi. Hat her kağıda yazılmaz. Aharlı kağıda yazılır. Kağıt önce bir takım işlemlerden geçer, sıkıntı çeker, sabreder, zamanını bekler. Tıpkı insanlar gibi.
İnsana o kıymetli e, sırrın tecellinin e, zuhur edebilmesi için onun tıpkı kağıt gibi bu terbiyelerden geçmiş olması lazım gelir.
Hat mürekkebi is veren maddelerden uzun bir işlem sonucunda elde edilir. İs mürekkebi asla solmaz. Yazılışına hizmet ettiği harfler gibi ebedi anlamın hizmetkarı olur.
Kalitesiz bir mürekkeple yazılmış yazı zaman sonra uçar, kaybolur gider. Ama bizim yazmalarımız, mesela Selçuklu yazmalarına bakın. Efendim ta Fatımiler, Memlükler dönemine bakın. Simsiyah duruyor. Niye? Has mürekkep. Efendim, insan da e, manevi gıdası itibariyle eğer doğru gıdalanırsa onun konuştuğu, efendim elinin yaptığı, işte e, bıraktığı e, iz ve eserler o şekilde kaliteli ve kalıcı olur.
Yazı araçlarını bu şekilde çileyle hazır eden hattat, zaten yazı yazmadan evvel olgunlaşma yolunda belirli bir mesafe kat etmiş olur. Gerisi, gönlünü elindeki kaleme aktarıp kağıt üzerinde gönlün izlerini çizmektir.
İnsanın terbiyesiyle, hatta daha ilerisi tasavvufi terbiyesiyle çok büyük benzerliği var kalem.
Kalem mürekkebe boyanır. İnsanlar gibi. Herkes bir renge boyalıdır. Kalemin içine mürekkebi çekmesi gibi insanlar da anlamları içlerine çekerler. Kalem tuttuğu mürekkebi kağıda yazdığı gibi insanlar da içlerindeki anlamı hayat kağıdına yazarlar. Doğrulukla dolan insanın yazdığı yazı da doğruluk yazısı olacaktır. Hat yazılan her yer, kağıt olsun, mermer olsun, kumaş olsun bir medeniyet anıtına döner. Kumaşlar hatla atlaslaşır. Türbelerde sandukaların üzerine örtülen örtüler orayı gül bahçesine çevirir. Hat mermere işlenir ve mermer birden kanatlanır. Taş yumuşar, tebessüm etmeye başlar. Ahşap, hat gelip de onu sarmaladığında canlanır. Hattatın göz nuru çiniye aktarılır, toprağı güzelleştirir.
Sanatkarı da Cenab-ı Hak tayin ettiğine göre o da işaret edilen yani. Olduğuna göre hiçbir şey fark etmez yani. O sadece çizgisini kağıda aktarmıştır. Kalemini tutar, ben de fırçamı tutup onu aktarıyorum başka bir ortama. Sanki bir fotokopi makinesi gibi. Aynen yani değişmeden.
Çinilerin üzerine işlenen hatlar, türbelerin ve camilerin duvarlarında baharlar açtırır. Hattı kumaşa, ahşaba, mermere, taşa işleyen ustalar da hattat gibi bir sabır meşkine girerler. Hat, medeniyetimizin her alanında kendini gösterir. Hayatın her yanındadır.
İslam medeniyetinin ulaştığı her yerdedir hat.